Bugün cxo Medya'nın organizasyonunda finans kuruluşlarının, ödeme kuruluşlarının ve farklı fintechlerin bulunduğu bir birliktelik gerçekleştirdik. Ve herkesin fikrinden faydalandığımız, herkesin görüşüne başvurduğumuz ama sonunda ihtiyaçların ve taleplerin çok da ortak olduğunu gördüğümüz bir gün oldu, bir etkinlik oldu. Görüyoruz ki herkesin özellikle teknoloji tarafındaki ihtiyaçları benzeşiyor. Özellikle temel ve önemli ihtiyaçlar benzeşiyor. Doğru yeteneğe doğru zamanda ulaşmak, teknolojik imkanları, teknolojik fonksiyonları olabildiğince esnek ve hızlı kullanmak. Tabii bütün bunları yaparken de, bütün bu talepleri gerçekleştirirken de regülasyonlara tam uyum içerisinde bir süreklilik gerçekleştirmek çok önemli bir konu haline geliyor. Biz de tabii İşnet olarak uçtan uca bilişim teknolojileri, altyapı hizmetleri veren bir şirket olarak bu görüşlerin tamamını çok değerli buluyoruz. Kendimizi de bu vizyon çerçevesinde sürekli güncelliyoruz, sürekli şekillendiriyoruz. Ve bu çerçevede oluşturduğumuz finansal topluluk bulutunun da özellikle finans sektöründe faaliyet gösteren pek çok kuruma çok fayda sağlayacağını düşünüyoruz. Hazır olan bu altyapı hem regülasyonun gerektirdiği bütün ihtiyaçlara sahip hem de kurumların çok rahatlıkla kendilerini ve müşterilerini barındırabilecekleri imkanlar sağlayacak ve bunu yaparken de belki de sektörde çok öncü bir iş yapma şekli ortaya çıkacak diye düşünüyoruz. Sektörden olabildiğince bugün çok şey öğrenmeye çalıştık. Bu gibi etkinlikleri biz çok önemsiyoruz. Hem yaptıklarımızın ne kadar doğru olduğunu bize göstermesi açısından, herhangi bir eksiğimiz varsa bunu çok hızlı bir şekilde öğrenmek açısından çok büyük fayda sağlıyor. Hem de gerçek ihtiyaç sahiplerinin gerçekten nelere ihtiyaç duyduğunu, gündemlerinde neler olduğunu çok hızlı bir şekilde ve doğru bir şekilde öğreniyoruz. Başta CXO Medya olmak üzere ben bugün katılan tüm değerli dostlarımıza çok teşekkür ediyorum. Onlarla birlikte olmak bizi hep mutlu ediyor. Gelecekte de onlarla tekrar görüşmek ümidiyle yeni ürünlerde, hizmetlerde, yeniliklerde, Veya sohbetlerde, sohbet bile olsa tek başına değerli, bir arada olmayı dört gözle bekliyoruz.
İşnet olarak bugün finans sektörünün, elektronik para ve ödeme şirketlerinin, arayüz sağlayıcılarının, fintech kuruluşlarının katıldığı bir etkinlik düzenledik. Onlarla görüş alışverişinde bulunduk ve son olarak regülasyonlara uygun biçimde tasarladığımız topluluk bulutu, finans topluluk bulutu hizmetimizden bahsettik ve onların geri bildirimlerini aldık. Bu bağlamda onlarla beraber olmak, karşılıklı görüş alışverişinde bulunmak bizim için çok kıymetli. Onlara topluluk bulutu hizmetinde sağlayacağımız avantajlardan bahsettik. Hangi avantajlar bunlar? Öncelikli olarak bu topluluk bulutu sadece bu finans kurumlarına özel, regülasyonlara özel olarak tasarlanmış bir bulut olacak, bulut altyapısı olacak. Güvenlik odaklı, güvenliği her zaman ön planda tutan, siber saldırılara karşı donanımlı bir topluluk bulutu olacak. Denetimlere uyumlu, regülasyonlara tam uyumlu, onların istediği ölçüde hızlarını, işlerini kolaylaştıran, işlerine odaklanmalarını sağlayan bir topluluk bulutu altyapısı olacak. Ve biz topluluk bulutumuzu yönetilen hizmetlerle güçlendiriyoruz. Birçok hizmetimizi as a service modeliyle veriyor ama bunun yanında yönetilen hizmetler modeliyle de onları destekliyoruz. Ve burada aslında hep beraber bir finans, Türkiye'de bir finans ekosistemi oluşturmak istiyoruz. Amacımız herkesin kazandığı, hepimizin kazandığı bir topluluk oluşturmak. Bugün bu değerli organizasyonda, bu güzel mekanda da bizleri buluşturduğu için Murat Bey'e özellikle teşekkür ediyorum. CXO Medya'ya teşekkür ediyorum. Nice etkinliklerde görüşmek üzere.